Evet sevgili seyircilerimiz, bu akşamki hikayemiz. Adamın biri kötü yoldan para kazanır ve bu kazandığı para ile kendisine bir inek satın alır. Neden sonra pişman olur yaptığına, hiç olmazsa iyilik olsun düşüncesiyle almış olduğu bu ineği bir hayır kurumuna vermek ister. Arkadaşları derler ki, Bektaşi dergahı var burada, ona götür ver. O da ineğin ipini tutar ve Bektaşi dergahına götürür. Huzura çıkar. Efendim der, ben kötü yoldan para kazandım. Bu paramla bir kurbanlık hayvan aldım. Neden sonra pişman oldum. Şu anda aşevi olarak da kullandığınız bu dergahınıza bu kurbanı hediye etmek istiyorum. Kabul buyurunuz efendim deyince Bektaşi Veli uygun değildir der ve geri gönderir. Üzüntülü bir şekilde geri dönen adam eve giderken arkadaşlarıyla karşılaşır. Ne oldu diye sorduklarında gönderdiğiniz dergah kabul etmedi. Arkadaşları derler ki burada bir tane dergah yok ki. Mevlevi dergahı var, ona götür. Kabul ederler mi deyince ümidimizi kesmeyelim, gidelim söyleyelim. Mevlevi dergahına gider, Hazreti Mevlana ile görüştürürler ve aynı şekilde durumu anlatır. Efendim kötü yoldan para kazanmıştım. Bu parayla kendime bir inek satın aldım. Neden sonra pişman oldum? Şimdi size bunu hediye etmek istiyorum. Bu kurbanlık hayvanımı. Deyince Mevlana Hazretleri uygundur der. Uygundur deyince adam şaşırır. Der ki efendim sizden önce Bektaşi dergahına gittik, kabul etmediler. Siz ise kabul ettiniz. Mevlana Hazretleri der ki evladım biz bir karga isek Hacı Bektaşi Veli bir şahin gibidir. O öyle her leşe konmaz der. Beyninden vurulmuştur adam. Bu nasıl bir söz? Nasıl bir ifade bu? Dergahtan çıkar, koşa koşa Hacı Bektaşi Veli'nin huzuruna tekrar çıkar. Ve durumu anlatır. Efendim size geldiğimde kabul etmediniz ama Mevlana kabul etti deyince Hacı Bektaşi Veli o adama şöyle der. Evladım biz bir su birikintisiysek Mevlana Hazretleri okyanus gibidir. Bizim gönlümüz ufacık bir noktayla kirlenebilir ama onun engin gönlü kirlenmez. Bu yüzden senin kurbanını kabul etmiştir. Evet, son söz bence çok önemli. Böylesi bir tevazu ve incelikle birbirini yermek yerine yüceltebilmeyi becerebilen insanlar olmayı Allah bizlere nasip etsin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.